Arkadaşlar herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz kanala. Ben Ferhat Çam, Son Teknoloji kanalından. Ee, bayağıdır video çekemiyorduk. Ee, yoğunluktan olsun, farklı nedenlerden olsun. Tekrardan yavaş yavaş video çekmeye ve siber güvenlik üzerine içerikler oluşturmak için e, buraya geldik ve burada toplandık. Ee, öncelikle videoya geldiğiniz için ve siber güvenlik alanında kendinizi geliştirmek istediğiniz için hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Bugün Elasticsearch ve Kibana nedir ve nasıl kurulur kısmından ve e, port ya portları, servisleri portlar üzerinden nasıl aktive edebileceğimizden vesaire bahsedeceğim. Farklı kaynaklarda gördüm ama aldığınız hatalarla beraber nasıl yapılabileceği hakkında biraz konuşacağız. Ben bir siber güvenlik uzmanı değilim. E, bir siber güvenlik araştırmacısıyım. E, bu etiket altında videoyu izlemenizi istiyorum. <clears throat> Şimdi şu şekilde arkadaşlar. E, temelde Elasticsearch dediğimiz bir e, aslında NoSQL veri tabanı vardır. Bu veri tabanı e, büyük verilerin e, toplanmasını, indekslenmesini, yönetilmesini vesaire e, sağlayan bir e, yazılım, veri tabanı yazılımıdır aslında. Diğer veri tabanlarından farkı NoSQL veri tabanı arkadaşlar. Elasticsearch'e e, bağlı olduğu için, Elasticsearch olduğu için ve büyük verilerin, örneğin e-ticaret platformları, farklı büyük dataların döndüğü, e, sürekli datalar üzerine online işlemler yapıldığı, e, dinamik web sitelerine e, bağlı bu veri tabanlarının vesaire e, aslında e, konfigüre edilmesini vesaire sağlayan bir yapı aslında, bir mimari temelde. Ama genelde büyük e, veri tabanları üzerinde çalışan bir yapı. E, bir de e, biliyorsunuz veri tabanları üzerinde komutlar vesaire, S Q L komutları veya farklı indeks işlemleri uygulamanız gerekiyor. Ve bunun e, için bunun için de tabii ki Elasticsearch'ü farklı bir e, interface'e, e, G U I interface'ine bağlayabilirsiniz. Yani bir grafik interface'ine bağlanabilir. Ama temelde çalıştığı bir kardeş yazılım var. Buna da biz, biz Kibana diyoruz. Bu Kibana yazılımı arkadaşlar e, aynı zamanda Elasticsearch'ten gelen verileri, e, Logstash falan da vardı. Onlara bu videoda girmeyeceğim. E, Elasticsearch'ten gelen verileri grafik olarak size uyarlıyor ve grafik olarak sizin bu verileri okumanızı sağlayan bir yazılım arkadaşlar. Bir veri tabanı değil. Kibana bir veri tabanı değil temelde. Bir e, grafik e, yazılımı interface'i aslında. E, zaten ana sayfasını hatırladığım kadarıyla işte Graphical e, Framework e, Condenser mi öyle bir şey olarak geçiyor. Tam hatırlamıyorum şimdi. E, şimdi yani temelde aslında anladınız. Elasticsearch ve Kibana olayını anladınız arkadaşlar. Peki Kibana, e, Elasticsearch kurar, kurarken en temelde nelere ihtiyacımız var? Tabii ki e, Java programlama dili, JavaScript değil, Java programlama dili ve ekstra aynı zamanda e, J D K dediğimiz e, Java Development Kit'lerin kurulu olması gerekiyor ki siz tertemiz bir şekilde Elasticsearch'ü kurun. Çünkü Elasticsearch e, totalde ve temelde, base'de e, Java ile çalışan bir yazılım. Peki güzel. E, bunların kurulumları olsun, farklı şeyler olsun ve hatalarla birlikte şimdi nasıl konfigüre edebileceğimizden hep beraber bahsedeceğim ve sizlere de anlatacağım.
Arkadaşlar, en temelde bir e, zaten ben kurduğum için daha önceden e, direkt yazdıktan sonra otomatik e, yazılımlar e, komut satırlarında komut satırında yazılımlar gelecektir. Açıklayarak devam edeceğim. Java versiyon dediğimizde bize şu an güncel olan OpenJDK yani Java Development Kit'in güncel e, tarihini verir, timingini verir arkadaşlar. E sizde bu eski olabilir vesaire, belki yeni olabilir, fark etmez ama en temelde siz de bunu tekrardan bir güncelleyin derim. Bunun için de apt install e, default default J R kurulumu yapalım, bakalım var mı? Aynen var. Default J R E, yani Java'nın temel paketlerini indirmeniz gerekiyor. Devamında arkadaşlar sizin e, bir de apt install. Bu arada apt install e, install Java deyince oluyor mu? E, Java pack pack deyince oluyor mu? Bakalım. En yeni sürümde aynen bu, bu şekilde de, bir dakika. Bu şekilde de <clears throat> kurulum yapılabiliyormuş. Ee, peki güzel. Devamında bu J D K dediğimiz yani Java dışındaki development geliştirici kitleri nasıl yüklüyoruz arkadaşlar? Bunlardan da bahsedeyim. Apt install Java dedikten sonra e, e, eskiden Java D, J D K olarak <clears throat> terminale verilebiliyordu. Ama şu an kurulum e, şey de değişti. Path'i de değişti. Default dedikten sonra tire J D K olarak bir atama yapmanız gerekiyor ve default J D K Java paketlerini yeni olarak e, yüklemeniz gerekiyor. Zaten Türkçe response döndüğü için buradan okuyabiliyorsunuz. Yeni sürümde olduğunu bana söylüyor. Çok güzel. Peki e, bir tane daha komutumuz var. E, şöyle C B, aynen zaten yazıyormuş burada. L C B release dedikten sonra arkadaşlar tire A parametresi. L C B release dediğimiz komut aslında sizin temelde e, işletim sisteminizin yani Windows şey özür dilerim Linux işletim sisteminizin neye ait olduğunu gösteriyor. Örneğin e, Ubuntu ise Ubuntu veriyor veya normal Kali ise Kali veriyor. E, geliştirici farklı bir paketse onu veriyor veya işte onun dışında bir e, Debian ise Debian veriyor. Enter'a bastığımda zaten ben de Kali e, normal standart grafik arayüzlü bir e, işletim sistemi olduğunu söylüyor. Bunun için birazdan e, söyleyeceğim komutlar zaten hem Ubuntu'da e, hem de Debian'da işe yarayan komutlardır bu arada. O konuda da bir sıkıntımız olmasın. Şimdi e, F S Q L değil de şeyden gidelim. Şöyle e, curl kullanalım. F S Q L olması lazım. Aynen. F S S Q L. E, curl arkadaşlar biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için Linux'ta belirli protokollerden e, veri aktarmanızı, güvenli bir şekilde veri aktarmanızı sağlayan bir yazılım aslında. Linux yazılımı. Burada ne yapıyoruz? Curl e, F S S, e, F S S L e, H T T P S dedikten sonra Elasticsearch'ün K paketini veriyoruz. G B P K paketini veriyoruz ve devamında bir grep işaretiyle sudo apt add ile sistemimize ekliyoruz. Peki G B P K ne? Elasticsearch'teki G B P K ne arkadaşlar?
E, G B P key genelde e, güvenlik için kullanılıyor Elasticsearch üzerinde. İşte Elasticsearch'ten indirmek istediğimiz işte e, modüllerin doğru ve güvenli bir şekilde indirmemizi sağlayan bir e, doğru kaynaktan indirmemizi sağlayan bir anahtar aslında, öyle düşünebilirsiniz. Bunu enter dedikten sonra e, normal ekliyorsunuz. Enter'a basıp hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu zaten e, fazla sekiz bitlik bir key'i indirdiğini söylüyor burada. Devamında e, echo dedim, dememiz gerekiyor ve sistemde yazdırmamız gerekiyor. O da şu şekilde. Burada da echo H T T P S Elasticsearch Paste ve burada e, bir e, paketlendirme veriyor bize. Main yine grep şeklinde sudo t a etc apt search list, yani kaynak listelerinin altına Elasticsearch'ı atıyor. Şimdi burada dikkatim, dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var arkadaşlar. O da şu. Örneğin e, sizin kaynağınız genelde zaten etc apt search search olan, yani kaynaklar olan e, folder'ın altındadır. Bu folder üzerinde zaten birazdan güncellemeleri yapacağız. Ama siz bu komuttan sonra hata alırsanız ne yapmanız gerekiyor, ondan da bahsedeceğim ki ben de genelde veriyor. Örneğin bu şu işe yarıyor bu arada. Buradaki paketleri sizin Linux kaynak paketinin içerisine, A P T'nin içerisine kaydetmenizi ve daha sonrasında burada bir apt update yaptığınızda bütün Elasticsearch paketlerini güncellemenizi sağlıyor aslında totalde. Enter'a bastım. Şimdi bunları ekliyor. Güzel. Ama ben burada tekrardan apt update yaptığımda hata verecektir arkadaşlar. Ne diyor? H T T P S. Şimdi burada benim aldığım hata sizde vermeyebilir. Ama şöyle bir hata alırsanız ne yapmanız gerekiyor ki çok önemli bir şey de değil bu zaten. Peki ne yapmamız gerekiyor? Şunu yapmamız gerekiyor. S D dedikten sonra buradaki A P T'nin içerisine gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu hatayı aldıktan sonra ki kendi kendine çözülen bir hata değildir bu arada. Önce home directory'sinin altına geldim. S D dedim ve devamını yapıştırdım. Enter'a bastım. L S dediğimde bana burada search listin olduğunu gösteriyor. Peki güzel. Cat dedim ve search listin içerisine geldim ve buradakileri okuyorum arkadaşlar. Problem değil. Şimdi ben ne yapacağım burada? Tekrardan nano diyorum. Nano ve buradaki ee, bir dakika. Şuradaki path'e bakayım. Bir dakika arkadaşlar. A P T K A P T page list, pardon. Ee, burada nano yapmıyoruz. Burada şunu yapıyoruz. S T search listin directory'sine giriş yapıyoruz. Aynen, devamında L S diyoruz ve buradaki kaynakları görüyorsunuz. Docker zaten biliyorsunuz. Elasticsearch ve Google Chrome burada var. Apt, apt update yapıldığındaki e, genel güncellemeler bu folderların altında gerçekleşiyor. Ama biz şu an aldığımız zaten e, target search'ü, yani hedef kaynağı Elasticsearch olarak gösterdiğimiz için apt update yapmasına gerek yok. Neden? Çünkü son kaynak zaten. Peki bu noktada ne yapıyoruz? Directory'nin içerisindeyiz ve e, rm R F çalıştırıyoruz ve Elasticsearch'ı buradan siliyoruz arkadaşlar. Devamında tekrardan root'umuz içerisine gelelim.
S T root diyorum. Clear clear L S apt update diyorum ve şu an sağlıklı bir şekilde gayet apt update'imin çalıştığını görebiliyoruz. Peki bu sorunu da çözdük. Peki devamında ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar, aslında devamında e, bizim Elasticsearch yazılımımızın kurulumu bitiyor ve artık iş Kibana'ya geliyor. Yani grafik arayüzüne. Onun için de apt update çalıştırabilirsiniz. Apt update çalıştırdıktan sonra, pardon, çok pardon, kafam geri gitti. Apt install Kibana dedikten sonra, ki yine yanlış yazdım. Kibana dedikten sonra Kibana yazılımını kurabiliyorsunuz. Kibana zaten en yeni sürümde diyor. Ee, siz de zaten bu hatayı, e, pardon, bu uyarıyı almayacaksınız ve direkt olarak Kibana kurulacaktır. Daha sonrasında buradan systemctl üzerinden çalışan servislerin e, açıp e, açmalarını ve kapatma işlemlerini yapabiliriz. Burada Start Elasticsearch, Safety Elastic, bir dakika. Doğru yazdım herhalde. Elasticsearch, aynen. Enter'a bastım ve Elasticsearch'ümü şu an açtım aslında. Ama bazen bu yeterli olmayabilir. Bazen tekrardan systemctl dedikten sonra arkadaşlar burada bir enable e, verebilirsiniz. Çünkü bazen sadece servisi tanır. Ama Elasticsearch kısmına geçmez. Yani enable kısmına geçmez. Onun için de tekrardan Elasticsearch, doğru mu yazdık? Yanlış yazdık. Dedikten sonra e, ne diyor? Failed enable Elasticsearch exit. He, zaten diyor çalışıyor diyor. Peki çalışıp çalışmadığını nereden anlayacağız? Systemctl status deyip durum bilgisi alıyoruz. Status Elasticsearch dediğimizde zaten Elasticsearch'ümüzün aktif olarak e, çalıştığını bana gösterecektir. Bekleyelim bakalım. Aynen, active running olarak çalışıyor olarak geldi. Durdurmak istediğimizde de aynı şekilde system e, C T L stop Elasticsearch olarak verebiliriz. Peki, güzel. Devamında e, bir tane daha e, bu arada default portları vardır. Mesela Elasticsearch e, hatırladığım kadarıyla doksan iki çift sıfır portunda çalışıyordu. Bunun için de tekrar curl kullanabilirsiniz. Bir port e, üzerinden bilgi alabilirsiniz. E, X olması gerekiyor. Bakalım X miymiş? Büyük X verelim. Ha, tabliyorum, pardon ya. Curl diyelim tekrardan. X verelim. Aynen, get'miş. Get H T T P localhost, yani e, bulunan e, LAN üzerindeki bu localhost üzerinde e, çalışıp çalışmadığını bakmak istediğimizde zaten e, bize geliyor. Şu an arkadaşlar default olarak çalıştığını bana e, temelde aslında bunun gösteriyor. Peki şimdi ne yapmam gerekiyor? Bu noktada arkadaşlar artık yavaş yavaş Kibana'nın açılımına geçmem gerekiyor. Clear e, systemctl yine aynı şekilde enable dedikten sonra ben burada e, hatta pardon, şöyle start Kibana servisini çalıştırıyorum. Sonra devamında tekrardan systemctl e, status Kibana yazılımına bakıyorum. Çalışıyor mu diye. Yanlış yazıyoruz. Evet, aktif olarak çalıştığını gösteriyor. Tekrar bir clear atıyorum. Ve durdurmak istediğimde de zaten Elasticsearch'teki gibi systemctl stop e, Kibana dediğimizde kurmuş olabiliyoruz. Peki şimdi bu saatten sonra ne yapmamız gerekiyor? Artık çalıştırmamız gerekiyor. Onu da şu şekilde yapıyoruz. H T T P diyorum. Devamında şöyle slash slash diyorum. Bir local e, host'a bakacağım. Local host diyorum. Hmm, şöyle bir dakika. Ben Elasticsearch'ünkine gitmeye çalışıyorum. Kibana deneyelim. H T T P slash slash e, devamında e, local host diyelim. Ve buradan elli altı sıfır bir olması gerekiyor. Şuna bakalım, Kibana'ya gidecek miyiz? Çünkü Elasticsearch'ü Kibana'da görüyoruz zaten. Bastım. Şimdi bekliyorum. Aynen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kibana üzerinde Elasticsearch yazılımımızı kurduk. Veri tabanımızı kurduk. Loading Elastic diyor. Şimdi bizi e, Elasticsearch e, yani Kibana üzerinden Elasticsearch interface'ini gösterecek. Ve bundan sonraki işlemlerde de zaten aktif olarak Elasticsearch'ü vesaire kullanabiliyoruz. Farklı kullanım metotlarını, nasıl verileri indekslediğimizi vesaire ileriki derslerde gösteririm. Şu an sadece Elasticsearch ve Kibana, standart bir Kibana kurulumu yaptık. Çok easy, beginner bir seviyede. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir ekranda görün de ondan sonra kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu şekilde Elasticsearch'ümüzün ekranı geldi. Bundan sonraki bölümde de kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.